Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte annemle Jenga oynuyoruz.
<laughs>
Cezalı kural,
Cezası ne?
kaybeden şarkı söyleyecek. Kuralı var mı?
Kuralı yok. Normal kurallar geçer.
Tamam.
Önce kim başlayacak? Taş kağıt makas yapalım.
İşte mesela.
Tamam. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Haha.
Taş kağıt makas.
<laughs> Ne yaptın?
Taş kağıt makas.
Ay böyle.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
<laughs> Haha.
Taş kağıt makas. Aa, ben...
Annem başlıyor arkadaşlar.
Ah, bismillahirrahmanirrahim. En zor yerden alıyorum. Hazır mısınız? Biraz şöyle kameraya yaklaş. İlerleyen süreçte bir kameraman tutacağız.
<laughs>
Bakalım, hemen çekiyorum. Hazır mısın?
Korkuyorum.
Arkadan çekeceğim bak. Dananam. <laughs> Tereyağından kıl çeker gibi aldım onu.
Evet arkadaşlar,
Evet.
su çok sıradan alabiliyorum.
Sesim çok kötü. Al bakalım.
Bunu şununla çok korkuyorum.
Evet. Bence en aşağıdan alma ya. Biraz daha yukarılardan alabilirsin.
Düşürmek için kesin.
Hayır, aşağıdan alırsan daha çok düşer. Hadi.
Bunu deneyeyim.
Aşağıdan alırsan pat diye düşer yani. Bence öyle.
Ya of ya, dokundum almak zorundayım.
Hangisine dokundun? Ben görmedim. Ha, tamam onu saymıyorum. Tekrar yapabiliriz. Hadi çabuk ol.
Bu ne acı?
Kız onu nasıl alacaksın?
Bu ne acı?
Hı, tamam al. Aa, ben en üstten alabilir miyim? Niye oraya koyuyorsun?
Oyun öyle.
Aa, öyle mi?
Hı hı.
Bunu bilmiyorum.
Sıra anne.
Evet. Var şimdi nereden al?
Hatta böyle yapmam ya.
Öylesi daha güzel olur. Nereden alsam acaba? Evet, şu iyi gözüküyordur. Şunu aç.
Hayır.
Aa, hayır.
Tamam, ben de bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum.
Hayır, onu alamam. Hayır, dokunmak var ya.
Ben bunu Tamam, dokunmak var.
Dokunmak var.
Öyle daha çok zor oluyor.
Ay, ay çok kötü. Dur, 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 kıpraştırma. Saymam bak.
Tamam. Zaten benim... Bak şuna.
Ah, ah, çok kötü.
Tamam, sıra bende.
Oo.
Çok iyi.
3 tane.
Görebiliyorsunuz değil mi? Bak şöyle göstereyim. Şimdi Allah'ım ben hangisini alsam?
Şunu almanı öneririm ben.
Dur. Sakin ol.
Bunu al, bunu.
Hayır. Şu boşta kalmış. <laughs> Oo! Hakikaten güzel oldu. Şimdi ben şunu alsam. <laughs>
Alma bence.
Bakıyorum. Oy, inanmıyorum. Şu.
Yok.
Dur, sakin ol. Ya da şu.
Anne.
Dur bir dakika. Pardon. Aa evet aldım.
Ah, çok korkuyorum.
Eylül yavaş ol. Titretiyorsun. Ay.
<laughs>
Yavaş çekmiyorsun ama ya, yıkılacak.
Çok korktum yani.
Şimdi bakalım. Evet, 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 evet.
Ama düşüyor, düşüyor.
Hayır. <laughs> Aldım.
Nasıl oldu?
Bakayım. 5 tane sen almışsın. 4 tane ben almışım. Hadi. Dikkatli çek. Elini çok kıpraştırıyorsun. Ay inanmıyorum. Dur ben yardım edeyim mi?
Al oradan alır mısın?
Hayır. Aa, yıkılıyor, yıkılıyor.
Yıkılma lütfen, yıkılma.
Çok sallıyorsun ya.
<laughs> Ha, yıkılmadı.
Çok sallıyorsun. Bakacağım.
Ama yıkmadı.
Bu sefer gidecek gibi duruyor.
Şunu almam.
Ne olsam? Dur.
Nerede sahillerinde?
Ay. Bravo, bravo. Hayır, o olmuyor. Çok sallıyorsun Eylül. Dur yardım edeyim sana.
Ya düşün.
Tamam al yardım et. Evet sıra bende. En üstten almak var mı?
Oha yok.
Niye?
Sadece şuradan alabilirsin.
Dur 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 dur. Tamam ben de şunu aldım. Bak görüyor musunuz? Şunu alıyorum. Aha aha. Aa gidiyor gidiyor.
Çok korkuyorum. Buradan alalım.
Gidiyor git. <laughs>
Ya öf.
Ceza. Ceza. Ceza.
Tamam söyleyeceğim.
Söyle güzel söyleyeceksin ama. Kabul bebek gibi söylemeyeceksin tamam mı? Hadi bakayım.
Bebek şarkısı söylersen.
Hayır söyle bakayım. Güzel bir şarkı söyle.
<laughs> Baby shark dur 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 dur, baby shark dur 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 dur.
Bunu saymıyorum ya. Bana ne?
Neden?
Düzgün bir şarkı söyle.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza.
Sesli söyle.
Tüm gereksiz arızalar gitti gitti değil. Günün en güzeli sen güzeliz iki deli. Oldu mu?
Olur. Bravo.
Şimdi yeniden geçiyoruz arkadaşlar. Videoyu durduruyoruz.
Bye bye.
Videoyu durduruyorum ben.
Hay bye bye yapıyoruz.
Yeniden.
Yeter bu kadar yeter.
Yo yetmez.
Yeter. Hadi bye bye.
Görüşürüz.
Dur.